Sayın Bakanımız salonumuza gelmişlerdir. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Az geri gelin, geri gelin.
Türkiye'de artık 168 tane üniversite var. Üniversite lisans diploması almak artık çoğaldı. Artık lisansüstü öğretim yapmak da kolaylaştı. Doktora yapmak da kolaylaştı. Artık şimdi kolunda altın bilezik olan, on parmağında on marifet olan, becerisi olan, iki tane lisan bilen, teknolojiyi iyi okuyan, bilimi iyi okuyan, projeyi iyi okuyan yetişmiş insanlara ihtiyacımız, yetişmiş gençlere ihtiyacımız var. Kendi içerisinde, kendi mesleklerinde iki adım öne geçenler çok daha başarılı olacak. Bunu sizler başaracaksınız. Bu üniversite genç bir üniversite, güzel bir üniversite, güzel bir kampüs. İsmi de Anadolu'da Bir Dünya Üniversitesi sloganıyla, güzel sloganı var. 800 bin metrekare, 800 tane fakültesi var, 16 bine yakın öğrencisi var, öğretim kadrosu, güzel bir konum var. Erzincan güzel bir yer. Bizim bir de vatan eksenli olma özelliğimizi üniversitelerde yakalamamız lazım. Bunlar üniversitelerin özellikleri. Üniversite sadece lisans, lisans üstü, doktora eğitimi veya bilim adamı yetiştirmezler. Aynı zamanda o ülkenin aydınlarını yetiştirirler. O ülkenin kenetlenmesini sağlarlar. Bizim nüfus cüzdanı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı adı altında vatan eksenli, millet eksenli ve beraber kaynaşan Türkiye Cumhuriyeti bayrağı altında farklılıklarımızı zenginlik olarak bütünleştirerek büyük Türkiye'yi beraber kuracağız. Bu çok önemli. Bu Erzincan'a çok önemli.
Biz pırıl pırıl gençlerimiz var. Ümidimiz sizlersiniz. Sevgili gençler, gençlik bir ganimettir. Gençlik bir servettir. Bu ganimeti ve bu serveti gençliğinizden, eğlencenizden, yaşamanızdan fedakarlık etmeden çok iyi kullanmanız lazım. Esas bizim görevimiz, gençlerimizin esas görevi başarılı olmaktır. Çalışmaktır, çalışmaktır, çalışmaktır. Çok çalışan çok eğlenecek. Çok başarılı olan hayatını çok daha iyi yaşayacak. Bu duygularla hepinizin gözlerinden öpüyorum. Hepiniz alnından öpüyorum. Allah bahtınızı açık etsin.